Şimdi e, bu mevsimde dalından silkilerek, işte motorlarımızı görüyorsunuz, dal sallanarak e, dökülen zeytinler tentenin üzerine, ondan sonra kasalara konur, tarladan gelir. Geldikten sonra elenir. Bu eleme işlemini yapıyoruz biz arkada. Orada farklı boylara ayrılıyor. İşte tane adedidir bizim için önemli olan. O iki yüz seksenlik olur, iki yüz yirmilik olur, üç yüzlük olur. Böyle rakam büyüdükçe zeytinin kalibresi küçülür. Bunu yapmaktayız. Bundan sonra özellikle bu sene işte az önce de gördüğünüz e, renk ayırma ve kadınlarımızın, yengelerimizin kusurlu buldukları zeytini ayırma işi başlar. Ondan sonra çizilerek havuzlara atılır. Bu natürel zeytin yapma yöntemidir. Direkt salamurasının içine veririz ve o salamurada dört ay gibi, beş ay gibi zaman içinde zeytinlerimiz yemek kıvamına gelir. Ondan sonra da e, o meşhur işte marketlerde gördüğünüz Edremit zeytini o meydana çıkmış olur. Bizim için e, övünç kaynağıdır bu bölgenin zeytini, rengi, tadı.
Divanın üstüne. Dışarıda divan var. Koy üstüne. Şöyle.